Merhabalar. Sizlerle bugün Büyük Cezayir menekşesini paylaşıyorum. Bunun da bakımı çok kolay. Artırmak için, çoğaltmak için uzayan dallarını başka bir saksıya kökledik. Böylelikle çok hızlı gelişen bir çiçek. Zamanla mor çiçekler verecek. Bu da ayrı bir güzellik. Şu anda çiçeği yok arkadaşlar. Her ortamda büyüyebilir. Bahçemizde kaplumbağamız da var. Bakın. Çok hoşuma gitti görünce. Evet. Evet, menekşemiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.